Minik Ranya o gün uyanıp pencereden baktığında gözlerine inanamadı. Dışarıda inanılmayacak kadar hızlı yağmur yağıyordu. Ne kötü diye düşündü. Şimdi dışarı çıkıp oynayamayacaktı. İçinden acaba yağmur ne zaman dinecek diye düşündü. Tam o sırada içeri annesi geldi. Neyin var Ranya, canın neden sıkıldı diye sordu. Ranya, anne baksana yağmur yağıyor. Dışarı çıkıp oynayamayacağım. Keşke hiç yağmur yağmasa dedi. Bunu duyan annesi, olur mu hiç Ranya, yağmur olmasa bizler de olmayız dedi. Ranya şaşkınlıkla, ama anneciğim alt tarafı yağmur, her tarafı ıslatıyor. Yağmasa ne güzel olur. Güneşli havalarda sürekli oyun oynarız dedi. Annesi Ranya'nın bu sözlerini duyunca onu karşısına aldı ve şöyle dedi. Bak Ranya, yağmurun faydalarını sanırım bilmiyorsun. Sana anlatayım da dinle. Yağmur suyu severek yediğin o meyveleri, tarlada yetişen tüm ürünleri ve bitkileri büyüterek onların gelişmesini sağlar. O çocuk parkında salıncakla sallandığın büyük ağaç var ya, onun kocaman olmasını ve sağlıklı kalmasını sağlar. Böylelikle her gittiğinde senin güven içinde salıncakta sallanmanı sağlar. Yağmur tüm toprağa nüfuz ettiği için tüm tarım ürünlerinde verim fazla olur. Geçen hafta sonu pikniğe gittiğimiz o kent ormanının hep yeşil kalmasını sağlar. Üstelik çiçek tohumları ve polenlerin yer değiştirmesini sağlayarak dünyamızın çok daha güzel ve rengarenk olmasını sağlar. Bunları duyan Ranya şaşkınlıktan kocaman olmuş gözleriyle "Ben yağmurun bu kadar güzel ve faydalı şeyler yaptığını düşünmemiştim" dedi. Annesi Ranya'ya yağmurun bir faydası daha var dedi gülümseyerek. Ranya telaşla sordu, nedir o anne? Yağmur suyu saçlara, ellere ve vücuda çok faydalıdır. O yüzden dışarı çıkıp yağmuru hem ellerimize hem de saçlarımıza değdirebiliriz. Ranya bu fikre bayıldı ve dışarı çıkıp neşe içinde annesiyle yağmur damlalarına ellerini uzattılar. Ranya yüzüne değen damlaları coşkuyla hissederken içinden şöyle dedi. İyi ki yağmur var ve iyi ki yağıyor.